Ben miyor miyor miyor.
Yemiyor mu?
Hı hı.
Ver yesin oğlum.
Ha, aa, mi vermiyor.
Aa, Mia ye çabuk. Küçük kalırsın sonra. Yemiyor Mia.
Ah, anne.
Efendim?
Mama.
Mumu nerede?
Mama orada.
Al bunu yıkayalım ye salatanı.
Ya.
Neden ama?
Mama. Mama orada.
Te teyzeyle konuştun mu?
Hı hı.
Konuşmadın mı?
Yok.
Konuştun ya oğlum.
Anne.
Teyze dedi, teyze bana mama ver.
Mami.
Mama vermiyor mu?
Anne.
Hı.
Mama.
Tamam.
Anne.
Efendim oğlum?
Mama.
Öpücük yolla.
Anne.
Öpücük anneye ver.
Anne.